Yeni asgari ücret tutarının belirlenmesi için süreç başladı. İlk toplantının ardından açıklama yapan Türk İş Genel Sekreteri Pevrul Kavlak, beğenmediğimiz bir rakam çıkarsa bunu imzalamayacaksın diye zorlayan yok dedi. iki bin yirmi üç asgari ücretin belirlenmesi için komisyon ilk toplantısını yaptı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndaki toplantı yaklaşık iki saat sürdü. İşveren kesimini temsilen TİSK, işçi kesimi adına ise Türk İş ve kamuyu temsilen Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bürokratları katıldı toplantıya. Türk İş'in sunduğu alt sınır yedi bin yedi yüz elli sekiz lira. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, bu rakamın altını kabul etme ihtimalimiz sıfır ifadelerini kullandı. İlk toplantı sonrası bir açıklamada Türk İş Genel Sekreteri Pevrul Kavlak'tan geldi.
İşçiler olarak talebimiz yaşanabilir bir ücretin hep birlikte belirlenmesidir. Umuyoruz ki alacağımız karar beklentileri karşılar.
Kavlak, içimize sinmeyen rakama imza atmayız dedi.
İşverenler bir rakam açıklasın görelim. Bakanlık rakamını söylesin görelim. Yani sırtımızda yumurta küfesi yok. Beğenmediğimiz bir rakam çıkarsa bizi kimse de buna imzalayacaksın diye zorlayan da yok. Eğer içimize sinen, vicdanımızın kabul ettiği, toplumun büyük kesimleri tarafından iki bin yirmi ikinin başında olduğu gibi kabul edilebilir bir ücret olursa, bunu yakalarsak elbette seve seve imzalarız. Ama içimize sinmeyen bir şey olursa kesinlikle bunun altına imza atmayız diye dün Sayın Başkan da zaten söyledi.